كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
<coughs> Hakkınızı helal edin. İnşallah sizden gelen sorulara cevap vereceğiz. Şimdi kıymetli kardeşler. <sighs> Evet. Öncelikle selamünaleyküm demiş. Aleykümselam kardeşim. Nasılsın, iyi misin? İyi olacağız inşallah. Elhamdülillah. Sağlık olarak iyiyiz ama psikolojik olarak çok iyi değiliz. Hazreti Adem'le Hazreti Havva'nın muhabbetlerini maalesef psikolojim bozdu. Şimdi kardeş diyor ki namazda uzun sure okumak istiyorum. Ama hepsini okuyamam. Mesela Nisa suresini okumak istiyorum. Ama hepsini okuyamam. Yani Nisa suresinin istediğim ayetten başlayabilir veya istediğim şekilde bırakabilirim diyor. Yani şimdi kardeşler namazda kurtarır şu. üç ayet. En kısası mesela inna a'daynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Yani Kur'an'ın en kısa suresi Kevser suresi. Ha, üç ayet yani Kevser suresi kadar bir yer okusak namaz kurtarıyor. Ha sen şimdi diyeceksin Nisa'nın suresinin ikinci sayfasından başlayayım, üçüncü sayfasından. Ya kardeşim üç ayet kadar okusan da yeter. İstediğin yerden başla, istediğin yerden bitir. Ama böyle ayetin düzgün yerinden başla yani. Ayeti yarım okumamak lazım. Anladık mı meseleyi? Şimdi mesela vakit çok. Bakara'dan başlayabiliyorsun kardeşim. Ha ne oldu? Bir şey oldu. Bir sıkıntı oldu. Ne bileyim hal olur, belli olmaz kardeşim yani. Her insanın başına her türlü ahval gelebilir. Ne yaparsın? Bakara'nın kardeşim yarısında rüküye eğilirsin. Kalan ikinci rekatta kalana başka bir yerden devam edersin. Misal diyorum yani. Düzgün bir yerden başlayıp düzgün bir yerden bitirebiliriz. Bunu inşallah bu şekilde kardeşim bu sorusuna cevap verelim. Ondan sonra ne dedik? <clears throat> Diğer sorusu ne diyor? Başka bir kardeş soruyor. Hocam diyor. Ha, aynı kardeşim başka sorusu. Pardon. Aynı kardeş başka bir soru daha sormuş. Kardeşin ilk sorusunun cevabı Kur'an'da istediğin yerden başlayabilir, okuyabilirsin. Hani çok da fazla kısa olmasın. Ne kadar uzun olsa o kadar çok sevap alırız. Bunu unutmayalım. Evet. Hocam demiş, benim sorum şu. YouTube'da son dönemlerde cinli videolar arttı. İnsanları kandırıp kolay yoldan para kazanıp ayetleri kullanıp insanları kandırıyorlar. Bak şimdi biz son zamanlarda birkaç tane cin videosu yaptık. Niye? İnsanlara cin musallat olursa nasıl baş edeceğini öğrensin diye. Biz kalkıp da bana beş yüz lira ver, bin lira ver, senden cinler alacağım. Asla haşa ve kella böyle bir şey yapmadık. Biz ne yaptık? Cinlerden korunmak istiyorsan <laughs> kardeşim bunları yapacaksın dedik. Öyle. Bizimkinin bununla alakası yok. Bunu yapanlar direkt para kopartıyor. Para. Bak şimdi. İnsanları kandırıp kolay yoldan Para kazanıp ayetleri kullanıp insanları kandırıyorlar. Bu kişiler hakkında ne yapalım? CİMER'e şikayet ettim. Bir fayda sağlanmadı. Sizin tavsiyeniz ne olur? Kıymetli kardeşlerim. Bakın bir insan size gelip işte sende büyü var, sende cin var, bir beş yüz ateşle bir bin lira ateşle derse çok da şey değil. Yani tamam ben adama dolandırıcı diyemem ama yani kusura bakmasın hani bir bin lira ver, bir beş bin lira ver. Böyle bir şey yok. Müslümansan, hayırseversen şöyle yaparsın kardeşim. Mübarek sende bir sıkıntı var. Hani ben bunu gideririm. Ha işte siz de gönlünüzden koparsa işte isterseniz verin, istemezseniz canınız sağ olsun. Adamın mesleği yoksa, adamın işi oysa ha verebilirsin. Şimdi buna delil ne var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kere sahabiler Yahudilerle Yahudilerden biri geldi. Sahabilerden biri onun şifa olsun diye Fatiha okudu. Fatiha. Şifa olsun diye. Yahudiler ona sahabiye koyun ikram etti. Koyun. Sahabiler koyunu pişirdi ama dedi ki ya Resulallah böyle böyle bir şey oldu dedi. Hani bu koyun yenir mi? Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bana koyunun hangi parçasını vereceksiniz? Anladın mı mevzuyu? Yani alınabilir <laughs> bir adam. Bir adama okuyup bir şey alabilir. Ama bunu kardeşim kazıklamak, kandırmak, dolandırmak, beş yüz ver. Bu olmadı bir beş yüz daha ver. Ya bak bu Mücahit Han. Mücahit Han yine piyasaya çıkmış. Kardeşlerden mesaj geliyor. Evet bak kardeşlerden mesaj geldi yine. Mücahit Han geçen bizim bir takipçi mesaj attı. Annesine, anneannesine mi babaannesine mi ne? Aramış babaannesi. Böyle böyle demiş. Demişler tamam sıkıntı yok, bize bir yüz iki yüz ateşleyin. yüz iki yüz ateşleyin demiş. Biz sizin çarenizi bulacağız. Ondan sonra bunun babaannesi duymuş bunun bunların ne dolandırıcı olduğunu. Demiş yok demiş ben vazgeçtim. İşte vazgeçemezsiniz. Paramızı alırız. Size cin musallat ederiz. Evet evet. Cin musallat etmişler. Kadın diyor yani takipçi kardeş mesaj attı. Ya babaannem diyor kafayı yeme noktasına geldi. Cin musallat etmişler kadına. Yalan değil kardeşim, mesaj var. O topladıkları paralar, insanlardan <laughs> sömürdükleri paralar haddi hesabı yok. <laughs> Allah Allah. Al sana kardeşim ya. Allah için bunların peşine gitmeyin diyoruz ya. Ya kardeşim bunların ağzına sözüne bakmayın be. Oturmuş televizyonun başına her telefon açandan yüz lira iki yüz lira alıyor bu adamlar ya. Her telefon açandan yüz lira iki yüz lira ya. Allah Allah. Ya bir biz ha, hala söylüyorum bir mescit açacağız diyoruz. Yok. Kimseden tık yok. Allah için kimse para vermez ama keyif için herkes para veriyor. Kardeşim bu işlere para verilmez. Bunun şifası var. Ayet var şifada. Bak kırk tane sohbet var bununla alakalı ya. Büyülerden, cinlerden nasıl kurtulacaksın? Yaz YouTube sayfamıza, para da istemiyoruz be kardeşim ya. Para da istemiyoruz ya. Yaz yani Hüseyin Çevik cinlerden nasıl kurtuluruz? Hüseyin Çevik işte büyü falan işte böyle şeyler yaz. Yanına açıklamasını. Adam orada götürüyor parayı.
Hala televizyon programı yapıyor. Hala arayan var. Hala bu adamlar milleti böyle kandırıyor. Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Şimdi sorsam biz kimseyi kandırmıyoruz. Ya bırak. İlk ben bunlara reddi yaptım. Altına gelen yorumların yüzde sekseni bunlara para kaptırdık, bunlara para. Ya yüzde seksen ya. Hocam yüz gitti, <laughs> iki yüz gitti, beş yüz gitti, bin gitti. Çare var mı? Çare yok. Bilmem ne yaprağına bilmem ne çiziyorsun. He, bilmem büyüsü kalkıyor. Ya Allah. Ya Allah aşkına Müslümanlar yapmayın, gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim, şu adamların peşinden gitmeyin be. Sende bilmem ne var, sende o var. Ben ya tamam da kardeşim, eğer ki bu adam zaten düzgün biri ise, bak büyü çözen, cin kovalayan her neyse düzgün biri ise senin işini görür. Para istemez. Ama dedim mi bak, sadece işi oysa, bir mesleği yoksa, misal adam bir ilmi vardır kardeşim mesela. Bu, buna, bu ilme sahip olan çok kişi var. Adam başka iş yoktur. Parasını buradan kazanıyordur. Der ki mesela işte yüz lira iki yüz lira gönden ne koparsa. Her gelenden beş yüz bin. Ya bu adamlar sahtekar. Kardeşlerden ne mesajlar geldi. Adam bir tanesi bin lira mı al dedi ya. bin lira mı aldı? Allah Allah. Böyle bir iş mi olur ya? Kıymetli kardeşler. Allah için uyarıyoruz. Dikkat edeceğiz. Ne diyor? Cimer'e yazdım, faydası olmadı. Kardeşim Cimer hangisine yetişsin? O da var şimdi yani. Yani Cimer'i savunmuyorum ama Cimer şimdi hangisine yetişsin? Yani bunlarla alakalı daha fazla konuşmak isteriz. Lakin e, <laughs> Allah Celle Celaluhu insanları böyle kandıranlara selamet versin. Ne diyeyim yani şimdi? Şuradan da şeyi ayarlayalım. <clears throat> Evet. Ne dedik? Kardeşin sorularına cevap verdik. Namazda uzun süre okumak istiyorum diyor. Ama okuyamıyorum. İstediğin yerden okuyabilirsin kardeşim. İkincisi, bu cinli videolar arttı. İnsanları kandırıp kolay yoldan para kazanıp ayetleri kullanıyorlar. Kullandırtmayın kendinizi kardeşim. Ben de söylüyorum, kullandırmayın kendinizi. Evet.